Merhaba çocuklar, Animiyav kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kutupların sevimli ve dayanıklı kuşları penguenler hakkında bilgiler vereceğim. Penguenler uçamayan ama inanılmaz derecede iyi yüzen kuşlardır. Bugün dünyada bilinen yaklaşık on sekiz farklı penguen türü vardır. Bunların çoğu Güney Yarımküre'de, özellikle Antarktika kıtasında yaşar. Ancak bazı türler daha ılıman bölgelerde, hatta Galapagos Adaları gibi ekvator bölgelerinde bile bulunabilir. Penguenlerin en dikkat çekici özelliklerinden biri siyah beyaz renkli tüyleri ve kısa kanatlarıdır. Bu kanatlar havada uçmaya uygun olmasa da sudaki hareketi için mükemmel yüzgeçler olarak işlev görür. Penguenler su altında saatte otuz beş kilometre hıza kadar ulaşabilirler. Bu onları denizdeki en hızlı kuşlar yapar. Penguenler soğuk ortama uyum sağlamak için kalın bir yağ tabakasına ve sık tüylere sahiptir. Bu yağ tabakası vücut ısılarını korur ve aşırı soğuk sularda bile yüzmelerine olanak tanır. Antarktika'da yaşayan penguenler altmış dereceye kadar düşen sıcaklıklara dayanabilirler. Penguen kolonileri binlerce, hatta milyonlarca penguenden oluşabilir. Bu kolonilerde penguenler birlikte hareket ederek daha iyi hayatta kalma stratejileri geliştirirler. Özellikle çok soğuk havalarda birbirlerine sokularak ısı kaybını azaltırlar. Bu uygulamada koloninin dış kısmında kalan penguenler düzenli olarak yer değiştirerek herkesin ısınma fırsatı bulmasını sağlarlar. Penguen çiftleri genellikle tek bir yumurta bırakırlar, ancak bazı türler iki yumurta da bırakabilir. Anne ve baba penguen yavrularını büyütmek için işbirliği yaparlar. Sırayla yuvanın başında kalarak diğerinin yiyecek aramaya gitmesine olanak tanırlar. İmparator penguenler dişi yiyecek aramaya gittiğinde erkek penguenin yumurtayı ayaklarının üzerinde taşıdığı bir sistem geliştirmiştir. Bu, büyük soğuklardan yumurtayı korumak için mükemmel bir yöntemdir. Yavru penguenler doğduklarında genellikle tüysüz ve savunmasızdır. Anne ve babaları onlara yiyecek getirerek beslerler. Yiyecekler yetişkin penguenlerin midelerinde yarı sindirilir ve sonra yavrulara aktarılır. Penguenlerin en sevdiği yiyecekler arasında kril, küçük karides benzeri deniz canlıları, balık ve kalamar bulunur. Bazı penguen türleri yiyecek bulmak için günde yüz kilometreden fazla mesafe kat edebilirler. Penguenler su altında nefeslerini yaklaşık yirmi dakikaya kadar tutabilirler.
Bu, derinlere dalıp yiyecek aramaları için onlara yeterli süreyi sağlar. Bazı penguenler beş yüz metre derinliğe kadar dalabilir. Maalesef birçok penguen türü bugün tehlike altındadır. İklim değişikliği, deniz kirliliği ve aşırı avlanma penguen popülasyonlarını tehdit eden başlıca faktörlerdir. Penguenleri korumak için temiz okyanuslar ve iklim değişikliğini önlemek için çalışmalar yapmak gerekiyor. İşte sevimli ve dayanıklı penguenler hakkında ilginç bilgiler. Animiyav kanalı olarak sizlere hayvanlar hakkında daha birçok eğitici video hazırlayacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.